Herkese selamlar. Bu videoda değerli metalleri konuşacağız. Özellikle ons altın ve ons gümüş. Burada yaşanan hareketler bize ne anlatıyor? Bir ralli başlangıcında mıyız yoksa daha zamanımız var mı? Bunları konuşmaya çalışacağız. Dikkat ederseniz son birkaç videomda değerli metallerle ilgili ayrı özel videolar paylaştım sizlerle. Bunun nedeni sürecin tamamıyla değerli metalleri destekler nitelikte olması ama buna rağmen hala bu tarafta net yukarı yönlü hareketler görmüyor oluşumuz. Dünyanın içinden geçtiği sürece baktığımızda tüm dünyada, tüm ülkelerde ciddi bir enflasyon problemi var. Bütün ülkeler enflasyon problemiyle baş etmeye çalışıyor. Bir de bunun üstüne bildiğimiz gibi Rusya-Ukrayna savaşı çıkınca enerji maliyetleri tarafında da ciddi bir sıkıntı yaşandığını görmeye başladık. Brent petrol yüz on sekiz dolarları gördü ve artık uluslararası kurumlar bu kriz devam ederse daha yüksek seviyelere gidebileceği yönünde açıklamalar yapmaya başladılar. Bu ne anlama geliyor? Bunun anlamı net arkadaşlar. Brent petrolün yukarı gitmesi, yani dünyadaki petrol fiyatlarının yukarı gitmesi, tüm ürün ve hizmetlerin maliyetlerinin artması, fiyatlarının artması ve dünyanın daha kalıcı ve daha yüksek bir enflasyonist sürece girmesi demek. Bu da bildiğimiz gibi değerli metalleri son derece pozitif etkileyecek bir husus. Bununla birlikte enflasyonu sadece petrol fiyatları etkilemiyor tabii ki. Bildiğimiz gibi Ukrayna ve Rusya dünya buğday ticaretinde çok önemli bir yere sahip. Önemli ihracatçı ülkeler. Bu tarafta yaşanabilecek bir sıkıntı, tarımsal emtia tarafında da fiyatların yukarı gitmesi yine enflasyonu yukarı çekmesi anlamına gelir. Aynı zamanda biliyorsunuz doğalgaz krizi de söz konusu. Bu da enflasyonist etkileri artırıyor. Yani aslına bakarsanız jeopolitik riskler, savaş, enflasyon, diğer tarafta varlık balonları, bunların hepsi değerli metallerin ralli yapması için uygun koşulları hazırlamış durumda. Ama nedense bir türlü istenilen hareket yapılamıyor. Özellikle de gümüş tarafında. Ons altına baktığımızda yine bin dokuz yüz yetmişli seviyeleri gördük. Aslına bakarsanız tarihi zirvesi iki bin yetmiş beş, oraya son derece yakın. Ama gümüş tarafına baktığımızda yirmi beş yetmiş ile kapattı haftayı. Onun tarihi zirvesinin de elli beş dolar seviyesinde olduğunu biliyoruz ve bu tarafta çok ciddi bir potansiyel var. Fiziki tarafta tüm dünyada ülkelerin, önemli kurumların topladığını biliyoruz. Bunu herkes anlatıyor artık, bir sır değil. Buna rağmen ekran fiyatları manipüle ediliyor. Klasik büyük yatırımcıların her yatırım ürününde olduğu gibi zaman zaman küçük yatırımcıları tedirgin etme, paniğe sevk etme ve sabırlarını sınama süreci olarak değerlendirebiliriz. Burası tabii ki uzun sürdü.
Ama bu kadar baskılamanın sonucunda, bu kadar yüksek enflasyon, bu kadar yüksek riskin olduğu bir dünyada muhtemelen gelecek hareketler son derece kuvvetli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi teknik olarak baktığımızda ons altının bin dokuz yüz yetmiş seviyesinde haftayı kapattığını görüyoruz. Ons gümüşün de bin dokuz yüz yetmiş bir. Yine kritik seviyeler, geçtiğimiz hafta görüp, test edip geri geldiği, satış yediği noktalar buralar. Buraları kırıp kıramayacağına önümüzdeki hafta bakacağız. Tabii bunu jeopolitik gelişmeler, Rusya-Ukrayna hattındaki haber akışları da etkileyecek. Ama görünen o ki hem Batı tarafı hem Rusya savaşı bitirmekten ziyade bu tarafta daha da stresi, baskıyı körükleyici adımlar atıyorlar. Özellikle nükleer tarafta gelen açıklamalar dünyayı ciddi manada tedirgin ediyor. Bu açıklamalar böyle devam ederse altın ve gümüş tarafında bu bir katalizör etkisi yaratabilir. Zaten ben hep ifade ediyorum size, yani piyasa mazeretini yaratır. Bugün savaşı konuşuyoruz ama savaş olmasa dahi İnşallah da olmaz ve kısa sürede biter çünkü insan hayatı söz konusu. Zaten yüksek bir enflasyon var dünyada. Çok yüksek bir enflasyon olması ve bugün yaşanan sıkıntıların yarattığı maliyet bazlı yükselişler zaten orta uzun vadede dünyadaki enflasyonist süreci son derece olumsuz etkilemeye devam edecek. Bu da değerli metallerin zaten önünü açacak. Ama kısa süreli dediğimiz gibi manipülasyonlarla insanları bu noktada kararsızlığa sevk edip ellerindeki altın ve gümüşleri almaya çalışıyorlar. Klasik büyük yatırımcı oyunları bunlar. Peki şu anda biz bu konjonktürü yaşarken ne yapmalıyız? Önemli olan nokta burası. Uzun vadeli düşünüyorsak arkadaşlar, altın ve gümüş ifade ettiğim gibi portföylerimizde her zaman olmalı. Ama benim size her zaman söylediğim bir husus var. Yatırım yaparken bence en önemli kriterlerden biri bu. Nakit varlıklarımızın da olması gerekir. Neden? Bütün paramızı tek bir yatırım enstrümanına bağlarsak veya herhangi bir nakit varlık kenarda bulundurmazsak olası düşüşlerde, düzeltme hareketlerinde panik yapıp elimizdeki varlıkları kaptırabiliriz. Veya düşüşleri fırsata çevirme imkanından mahrum kalırız. Bu nedenle piyasalarda bu kadar oynaklık söz konusuyken nakit varlıklarımızı da bulundurmak en azından daha rahat, daha psikolojiyi yönetebilir bir düzeyde yatırım yapma olanağı bize sağlayacaktır. Şimdi altın ve gümüşten bahsediyoruz ama tarihsel sürece de baktığımızda aslında dünya bu küresel sisteme geçtiğinden beri, küreselleşme dediğimiz şey başladığından beri bir şekilde enflasyonla aslında yaşıyor ve insanlar bunun farkında değil. Para sürekli değer kaybediyor. Bunun için size bir grafik göstereceğim. Bu altının, ons altın uzun vadeli grafiği. bin dokuz yüz yetmiş yılında arkadaşlar, yetmiş bir yılında ons altın otuz beş dolar. Şu an bin dokuz yüz yetmiş dolar. Bu ne demek biliyor musunuz? elli altı kat yaklaşık onsta yükseliş var. Tersinden bakarsak dolar elli altı kat değer kaybetmiş demektir. Bu şunu gösteriyor. İnsanlar farkında olmadan ellerindeki parayla değer kaybediyorlar. Zaten finansal sistemin sorgulanması, Mevcut para sisteminin değiştirilmesi argümanlarını sürekli kullanıyorum biliyorsunuz. Bu bizi şu noktaya götürecek. Dünyada şu anda da bu kadar parasal genişleme varken ve kaydi olarak yaratılan paranın reel ekonomide karşılığı olmadığını da düşünürsek bu sistemin bir yerde çökmesi, patlaması muhtemel ve günün sonunda insanoğlu gerçek para olan altın ve gümüşe dönmek zorunda. Bu nedenle orta uzun vadeli portföylerimizde mutlaka ve mutlaka bence altın ve gümüş olmalı diye düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte kısa vadede piyasa hareketleri, oynaklık devam edebilir ama orta uzun vadede bana göre anlattığım hususlardan dolayı fotoğraf son derece net. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.